Abi kanka.
Video çekiyorum.
Alıyorsun, alıyorsun.
Şunun güzelliğine bak ya. Neredeyiz? Kırıklareli'nde.
Neredeyiz? Dağdayız, dağda.
Dağda. Medeniyete 25 kilometre uzaktayız.
Dağdayız. Kin yok, cin yok.
Balıklar, dereyle biz. Başka kimse yok. Çok yavru balık var da şey yok hiç ya.
Evet.
Büyük balık görünmüyor hiç.
Büyük balık yok hadi bulamazsın. Bu kayaların altına giriyor.
Ya kayaların altına saklanmışlar.
Tabii kayaların altına giriyor. Bulamazsın yani.
Burayı su almak için mi yapmışlar acaba buraya?
Hadi bunu yüzmek için yapmışlar. Bu normalde bu taşlar yok biz geldiğimizde.
Yüzmek için değil mi? He.
Yüzmek için havuz yapmışlar buraya adamlar. Doğal havuz yapmış.
Yüzmek için. Şöyle güzel yapmışlar ha.
Kavunu gör, kavunu, kavunu gör, kavunu.
Ha, kavunumuz var.
Ay, yüzüyor kavun.
<laughs>
Kavun suda yüzüyor.
Oraya biri karpuz koymuş unutmuş herhalde ya.
Yok yok, yemiş oraya bırakmışlar.
Yemiş atmışlar ha.
Ya da oradan geldi kaldı oradan.
He.
Böyle olabilir. Aman aman aman.
Ama ciddi bir su akıyor harbiden ha. Hem oradan geliyor hem buradan geliyor.
Çok, çok güzel.
Yani şu seviyede akarsu var ya. Şuraya baksana yani. Bir de balık olsa da böyle yakalayıp pişirip yesek o daha güzel olurdu ya.
Oğlum bunu bırakmaz.